Bugün stüdyomuzda iyiliği ve değişimi hayatına adayan ilham verici bir isim ağırlıyoruz. Dünyanın dört bir yanındaki çalışmalarıyla fark yaratan güçlü bir vizyona sahip sevgili Meera Gandhi bizlerle ve aynı zamanda iş dünyasında ve girişimcilik alanında tanınan bir isim sevgili Aylin Altuntaş da stüdyomuzda bizlere eşlik ediyor. Her iki konuğumuzu da ağırlamaktan çok mutluyuz. Welcome to our studio today.
Bugün stüdyomuza hoş geldiniz.
It's very special for us.
Sizler gibi iki özel konuğu ağırlamaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Like both of you, it's a special guest for us. Thank you so much for coming.
Thank you
How are you?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
for having us.
Nasılsınız?
How are you?
I am great. Happy to be in Istanbul.
Ben iyiyim, İstanbul'da olmaktan mutluyum.
Perfect, thank you. You came to Istanbul for a very short trip uh, as a special guest of the Longevity Show.
Çok kısa süreliğine İstanbul'a geldiniz, Longevity Show'un özel konuğu olarak ve orada çok etkileyici bir konuşma yaptınız.
Correct. Uh, and you gave a fantastic speech there.
Ben de oradaydım, dinledim.
Uh, I listened, I was there. And thanks to Aylin uh, Hanım, Miss Aylin, uh, through your uh, friendship.
Aylin Hanım'a teşekkür edelim o halde. Arkadaşlığınız sayesinde bugün burada buluştuk.
So we are all here today.
Biraz yaptığınız konuşmadan bahsedebilir misiniz?
Uh, I would like to listen a little bit about your speech and how was the show for you and your feelings about this.
Şov sizin için nasıl geçti? Bu konuda duygularınızı paylaşmak ister misiniz?
Well, I think that, uh, I was delighted to be invited to be part of this longevity show because longevity is very much connected to mental wellness.
Bence bu uzun ömürlü şovun bir parçası olmaya davet edildiğim için çok mutluyum. Çünkü uzun ömür zihinsel sağlıkla çok bağlantılıdır.
And in today's world, we are seeing too much stress.
Ve bugünün dünyasında çok fazla stres görüyoruz.
People are mentally fatigued, they are mentally overloaded, and people have been manipulated.
İnsanlar zihinsel olarak yorgun. Zihinsel olarak aşırı yüklüler ve insanlar manipüle ediliyor.
They have been manipulated by the media, they have been manipulated by the system, and, uh, people are at a point where they are completely getting burnt out.
Medya tarafından manipüle edilirler. Sistem tarafından manipüle edilirler.
So the mission of the Giving Back Foundation is to bring the truth back to everyone so we understand that we don't need to be stressed, we don't need to accept the status quo, and we need to take humanism back into our lives so that we can live longer and live happier lives.
Bu yüzden stresli olmamıza gerek olmadığını anlıyoruz. Statükoyu kabul etmemize gerek yok. Ve hümanizmi hayatımıza geri almalıyız. Böylece daha uzun yaşayabilir ve daha mutlu yaşayabiliriz. Bir hayat yaşamanın anlamı yok.
There's no point in living a life where you just go through a stressful life and then you're dead.
Sadece stresli bir hayatın geçtiğin ve sonra öldüğün bir hayat.
Yes. It's no longer okay.
Evet, çok haklısınız.
Yes, you're right. Peki Aylin Hanım, siz neler düşünüyorsunuz şovla alakalı?
Ee, şimdi sevgili Meera ile ben e, bir ortak arkadaşımızın davetinde tanışmıştık.
Hı hı, hı hı.
E, iki bin yirmi ikide özel bir e, Londra'da British Museum'da bir e, yine sağlık konferansı yapıldı.
Hı hı.
Onun öncesinde aslında biz davet etmiştik. Oraya kısmet olmadı. Bu sefer ama çok ısrar ettim kendisine. E, aslında da Ocak itibariyle de bütün olumsuzluklar, Los Angeles'ta yangın çıktı, bizde yangın çıktı.
Evet.
Hatta konferans bir hafta öncesinde kar sebebiyle ertelensin mi ertelenmesin mi vesaire, yani yapılmamız, biz yapalım dedik diye devam ettik. Ben şey danışma kurulu üyesiyim, organizasyon firması farklı. Fakat Meera'yı o kadar istedik ki biz gelsin.
E, o da bence esasında bu yangınlardan sonra karar verdi.
Hı hı.
Çünkü kafa, kafa yapısı insanlara biraz e, dünyaya yardımcı olmak, zihniyeti yükseltmek, duyguları, enerjiyi.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bence asıl o yangınlardan sonra moral olsun diye bize de çok iyi moral oldu. Çok teşekkür ediyoruz geldiği için.
Yeah. As we know, uh, dear Meera, uh, you are a social supporter and education helper, like provider, and also like very good businesswoman.
Sevgili Meera, seni sosyal girişimci, hayırsever, kadın hakları koruyucusu, eğitim, yoksulluk gibi konularda mücadele veren birisi olarak tanıyoruz.
Uh, so she was just telling you about your uh, good health, uh, good love about your life.
Aylin Hanım'ın da söylediği gibi çok güzel bir kalbiniz var.
And so uh, I would like to learn a little bit more uh, about your Giving Back Foundation.
Kurmuş olduğun Giving Back Foundation hakkında biraz bilgi alabilir miyim?
Uh, what do you do there?
Neler yapıyorsunuz orada?
How did you inspire?
Kurarkenki motivasyonun neydi?
What was the motivation behind you uh, started the, this foundation?
Foundation. So um, I was doing a lot of um, charity work on the circuit in New York.
Çok şey yapıyordum. New York'ta pistte hayır işleri, Asya toplumuyla bir şeyler yapıyordum.
I was doing things with Asia Society. I was helping raise money for the New York City Ballet.
New York City Balesi için para toplamaya yardım ediyordum.
I was helping in soup kitchens.
Çorba mutfaklarına yardım ediyordum.
I mean, I was doing a lot of different activities.
Demek istediğim birçok farklı aktivite yapıyordum ve Hong Kong'a taşındığımızda iki bin sekizde bir boşluk varmış gibi hissetmeye başladım.
And when we moved to Hong Kong uh, in two thousand eight, I began to feel like there was a void.
Ve bir gün alışverişe gitmiştim ve evimizin tepesinde Hong Kong'un körfezine bakıyordum.
And one day I had gone shopping and I was driven back in my five series B M W, and I went right up to the top of our townhouse and I was looking at the Hong Kong Bay.
Yalnızlık duygusu olduğu için ağlamaya başladım.
And, uh, I just started crying because there was a deep sense of loneliness, because sometimes success is lonely at the top.
Çünkü bazen başarı zirvede yalnızdır ve daha fazlasını yapmam gerektiğini fark ettim.
Mm-hmm. And I realized I needed to do more.
Bu yüzden o zamanki kocamla ofisten eve geldiğimde tartıştım.
So I discussed with my then husband when he came home from office, and I'm like, I have to do more.
Ve daha fazlasını yapmam gerekiyordu. İnsanlara daha yoğunlaşmam gerekiyor.
I need to reach people more intensely. So we started the Giving Back Foundation that evening.
Bu yüzden o akşam Giving Back Foundation'a başladık. New York'a uçtuk.
We flew to New York, we formalized it. And since then, uh, we've been doing work for, uh, twenty-five years now.
Resmileştirdik ve yirmi beş yıldır bu işi yapıyoruz şimdi. The Giving Back Book adlı kitap, birlikte çalıştığımız yetmiş beş hayır kurumundan bahsediyor.
This uh, book called the Giving Back Book, it talks about the seventy-five charities we have worked with, because
Not only just Giving Back Foundation, right?
Sadece kendi yardım kuruluşu için
You
well, we've done a lot of
çalışmıyorsun, başka
combine.
collaboration
Yes.
kuruluşlarla da işbirliği içerisindesin, doğru mu?
through our foundation. Uh, for example, um, I don't know if you can see, but I'm happy to flip through this.
Çok fazla işbirliği yaptık vakfımız aracılığıyla. Örneğin burası Wallkill'deki Eleanor Roosevelt Merkezi.
This is the Eleanor Roosevelt Center at Val-Kill.
Mm-hmm.
Um, maybe I, sorry, I wasn't prepared for this, but
We will also uh, show
Ekrana daha sonra
you can show it later.
later.
yansıtmaya çalışabiliriz.
Um, and this is when, um, Missus Blair came to receive the Freedom Award.
Bayan Blair Özgürlük Ödülünü almaya geldi.
Um,
Fantastic.
Fantastik.
this is, um, in Hyde Park when we worked with the Lumba They raise money for widows in India.
Lumba Vakfı ile çalışırken Hyde Park'ta.
Hindistan'da dullar için para topluyorlar.
I mean, we walked a very intense journey with, with many, many charities.
Yani çok yoğun bir yolculuk yaptık. Birçok hayır kurumuyla, Birleşik Dünya Kolejleri, onlar için para topladık.
The United World Colleges, we raised money for them. That's education-based.
Bu eğitime dayalı.
Then this is one of my most passionate, Happy School for the Blind.
O zaman bu körler için Mutlu Okul'la en tutkulu olduğum şeylerden biriydi.
I used to take my children there.
Çocuklarımı oraya götürürdüm.
Um, we did a lot of work, uh, with the Happy School in Mumbai.
Çok iş yaptık. Mumbai'de Mutlu Okul'la.
Um, and then later on, President Clinton decided to visit there based on our recommendation.
Başkan Clinton tavsiyemize dayanarak orayı ziyaret etmeye karar verdi.
This is the Hip Hop
Fantastic.
Fantastik.
Council. They are educating youth against gun violence.
Bu Hip Hop Konseyi gençleri silah şiddetine karşı eğitiyorlar.
So, um, this is me speaking at
Very meaningful.
Binlerce genç.
the U N to thousands of youths.
Bu çok anlamlı.
Um, this is with Quincy Jones and some famous hip hop artists.
Bu Quincy Jones ve bazı ünlü hip hop sanatçılarıyla.
So, um, this is the Wayutaya. This is a Latin American organization for street children.
Bu sokak çocukları için bir Latin Amerika örgütüdür.
So, um, our foundation has many breadths and depths.
Vakfımızın birçok nefesi ve derinliği var. Bu moda endüstrisindeki kızlara rehberlik eden bir organizasyondur.
This is an organization that mentors girls in the fashion industry. No money is exchanged, but they bring, um, powerful people from the industry, Oscar de la Renta, the head of Revlon, so that
Para değiş tokuş edilmiyor ama getiriyorlar. Sektörden güçlü insanlar. Böylece moda enstitüsünden çıkıyor, inanılmaz işler alınabilir.
Hı hı.
coming out of Fashion Institute, they can get incredible jobs.
Ve Lord and Taylor'da Lavelle tanıştım.
And I worked with Lavelle at Lord and Taylor. So I feel like God has used my connections to take people to the next level.
Tanrı insanları bir sonraki seviyeye taşımak için bağlantılarımı kullandı. Bu masumiyet çocuk kaçakçılığına karşı tehlikede.
This is Innocence in Danger against Child Sex Trafficking, very powerful organization with Omaira.
Homira ile çok güçlü bir organizasyon.
I'm very honored to have worked with her.
Onunla çalıştığım için onur duydum.
That's planting trees <laughs> on my father's property.
Bu babamın mülküne ağaç dikmek.
We just put that in. This is Grameen Foundation.
Bunu Grameen Foundation'a koyduk.
My ex-husband was on the board.
Eski kocam Tada'ydı.
Grameen gives loans to the poorest of the poor so they can start businesses.
Grameen fakirlerin en fakirlerine kredi veriyorlar. Böylece iş kurabilirler.
Super successful. Here I am with Muhammad Yunus.
Süper başarılı. Burada Muhammed Yunus'la birlikteydim.
These are my children.
Bunlar benim çocuklarım.
Um, and this is with Steven
Lovely picture.
Güzel bir kare.
Rockefeller. And so we have walked, I
Ve bu Steven Rockefeller'la.
You did a lot
Çok işler yapmışsın.
really believe in walking the talk, like
Mm-hmm.
Ve böylece yürüdük.
action.
Mm-hmm.
Aksiyon gibi yürümeye gerçekten inanıyorum.
And, uh, that's what the foundation is about.
Ve vakıf bununla ilgili.
Amazing. And also, uh, your journey, it's not just
İnanılmaz.
Hepsi şahane.
only foundation.
Yolculuğun sadece yardımseverlikten ibaret değil Meera.
And you also uh, very strong uh, woman in your business life and also in your spiritual uh, life.
Sen aynı zamanda iyi bir iş kadınısın ve manevi olarak da çok zengin olduğunu biliyorum.
And uh, you have speech, uh, and also you have another book,
Bu konuda da güçlü konuşmaların var ve bir diğer kitabın daha var.
Yes.
İsmi Three Tips.
uh, the Three Tips.
Bu kitabından bize bahsedebilir
So maybe we like to
This book, and I want, I
misin?
a little bit learn more.
want to also, I want to gift this book to you after this.
Ben de sana bu kitabı vermek istiyorum.
Thank you so much.
I have
Çok
You're
signed it to you.
teşekkür ediyorum.
very kind. Thank you so much.
Çok naziksin hediyen için.
This book is three tips, and I think this is probably one of the most important works I've done.
Bu kitap Three Tips ve bence muhtemelen yaptığım en önemli çalışmalardan biri.
Uh, it was published during COVID when people were really stressed and needed solutions.
Covid sırasında yayınlandı.
So basically, the book has three tips on how to resolve conflicts, because we're in such a busy world
İnsanlar gerçekten stresliyken ve çözümlere ihtiyaç duyduğunda, yani temelde kitabın çatışmaların nasıl çözüleceğine dair
Yes.
that it's good to have right away.
üç ipucu. Çünkü yoğun bir dünyadayız.
For example, how to resolve conflicts. So first, pause and think.
Evet, hemen sahip olmak güzel. Örneğin çatışmaların nasıl çözüleceği.
Don't react. Second, let go to gain.
İlk duraklama ve düşünme, tepki verme.
Third, we are all Connected.
İkinci, Üçüncü kazanmak için gidelim.
So we have to remind ourselves we are connected to everything.
Hepimiz bağlıyız.
When we remember we're connected, the conflict dissolves.
Bu yüzden kendimize her şeyle bağlantılı olduğumuzu hatırlatmalıyız.
So simple messages, but I have used my real life experiences to show where I got the knowledge from.
Bağlı olduğumuzu hatırladığımızda çatışma çok basit mesajları çözer. Ama gerçek hayat deneyimlerini kullandım.
Mm-hmm.
Bilgiyi nereden aldığımı göstermek için ve bu kitap sadece Hindistan'da yayınlandı.
And this book is doing, it's only released in India and it's number three on the bestseller list for the last two years.
Amazing.
Ve son iki yılın en çok satanlar listesinde üç numara
And we're going to translate it into Turkish.
Perfect.
ve bunu Türkçe'ye
So we will see it in
And I hope many people will benefit from
çevireceğiz.
our Turkish stores also.
this.
Thank you so much.
Şahane, ne güzel.
You were very kind.
Türk mağazalarında da bulabileceğiz.
Thank you so much.
Çok güzel bir hediye benim için.
This is amazing for me. Thank you. Really.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
So, uh, it is, as you just said, that uh, life is very uh, hard, tough for us right now.
Biraz önce bahsettiğin gibi hayat zor, kolay değil.
So there is no time for anything.
Zaman kısıtlı, devamlı bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz.
We are running around, a lot of stress, a lot of pressure on us.
Stresli birçok konu var, üzerimizde birçok baskı var.
So uh, how do you manage and how do you control your uh, balance about your soul and body and mind, you know, the, do you manage them?
Sen nasıl yönetiyorsun ve hayattaki dengeni, özellikle ruh, beden, zihin dengeni nasıl koruyorsun?
Well, I mean, I, I struggled with this, which is why I have understood the importance of being mentally at peace, because there was a point in my life where I had every success.
Yani bununla mücadele ettim. Bu yüzden zihinsel olmanın önemini anladım. Huzur içinde çünkü hayatımda her başarıyı elde ettiğim bir nokta vardı.
I mean, every door was open to me. I was on every red carpet, and yet I was stressed out and I had fear, and I could never still my mind.
Yani her kapı bana açıktı. Her kırmızı halının üzerindeydim ve yine de stresliydim ve korktum. Ve asla aklımı çalamazdım.
And then very late in life, in twenty sixteen, I got invited to meet Sadhguru.
Ve sonra iki bin on altıda Sadhguru ile tanışmaya davet edildim.
And I didn't even want to go to the conference, but my friend who was a banker of all people said, no, you must come.
Ve konferansa gitmek bile istemedim ama herkesin bankacısı olan arkadaşım hayır dedi.
And, uh, I think that was the beginning of a turning point where I understood the power of meditation.
Gelmelisin ve bence bu dönüm noktasının başlangıcıydı.
I had learned meditation from Deepak Chopra many years before, but I wasn't really doing it.
Meditasyonun gücünü anladığım yerde meditasyonu yıllar önce Deepak Chopra'dan öğrenmiştim.
But through Sadhguru, I learned some techniques which have benefited me.
Ama Sadhguru'yu bana sağlayan bazı teknikler öğrendim.
Mm-hmm. And then I understood that if you take a pause and there's clarity with a clear and calm mind, Mm-hmm.
Ve sonra anladım ki eğer bir duraklama yaparsan ve netlik olursa, net ve sakin bir zihinle çözümler bulabilirsin ve bugünün dünyasında hissediyorum ki biraz manipüle edildik.
you can find solutions. Mm-hmm. And I feel in today's world, we are somewhat manipulated. Like if we are rushing and we are only bothered about paying bills, we will not be able to challenge what is happening on the planet.
Acele ediyorsak ve sadece faturaları ödemekten rahatsız oluyorsak, gezegende olup bitenlere meydan okuyamayacağız ve bir
And there's a lot of evil things happening. Mm-hmm.
And we
sürü kötü şey
And,
forgot ourselves
oluyor. Ve
and we forget about
at the
kendimizi unuttuk
ourselves.
beginning, at the beginning.
ve başlangıçta kendimizi yine unuttuk.
So we need to be centered and strong, and meditation is key.
Bu yüzden merkezlenmiş ve güçlü olmalıyız ve meditasyon bazen anahtardır.
Mm-hmm. Sometimes, you know, telling ourselves we don't need everything. It's like the buffet.
Kendimize her şeye ihtiyacımız olmadığını söylüyoruz.
We can't eat everything on the buffet. It's okay to say no.
Açık büfe gibi, açık büfedeki her şeyi yiyemeyiz.
And I, in the green room, uh, we were just chatting.
Hayır demek sorun değil. Ve ben Yeşil Oda'da sadece sohbet ediyorduk.
One of the things that Elon Musk's ex-wife shared on Instagram is that Elon Musk's success comes from he's able to say no to a lot of things.
Elon Musk'ın eski karısının Instagram'da paylaştığı şeylerden biri, Elon Musk'ın başarısı bu mu? Birçok şeye hayır diyebiliyor.
So one thing that he says yes to, he says no to a lot of things.
Evet dediği bir şey için birçok şeye hayır diyor.
So we have to also learn this in our lives to keep balance.
Bu yüzden dengeyi korumak için bunu hayatımızda öğrenmeliyiz.
Prayer is important. I think being truthful is very important.
Dua önemlidir. Bence doğru olmak çok önemlidir.
Walking a true journey, because There's one thing about we say,
To yourself also, right?
Kendimize dürüst olmamız
To, to, to yourself,
exactly, true to
değil mi?
yes.
ourselves. Because people pick up our energy.
Gerçek bir yolculuğa çıkmak. Çünkü kendimize de tamamen doğru söylediğimiz bir şey var.
Sometimes it's not what we say, people can feel the truth.
Mm-hmm.
Çünkü insanlar enerjimizi alıyor.
And that really propels us forward.
Bazen söylediğimiz bir şey değil, insanlar gerçeği hissedebilir.
So live your truth, be yourself, take time to slow down, because what is for you will come to you.
Ve bu bizi gerçekten ileriye götürüyor. Öyleyse gerçeğini yaşa, kendin ol.
Mm-hmm. What is not meant for you will pass you by.
Yavaşlamak için zaman ayırın çünkü sizin için olan şey size gelecek.
And if we keep remembering that, we're able to have a real centeredness in our life.
Senin için olmayan şey seni geçecek. Ve eğer bunu hatırlamaya devam edeceksek hayatımızda gerçek bir merkeziyete sahip
Mm-hmm. And it's really important to enjoy the journey.
Yes, right.
olabiliriz.
You know what, what I think for myself, sometimes I live not for myself, I live for my kids.
Evet, çok doğru. Bazen ne düşünüyorum biliyor musun kendim için? Kendim için yaşamadığımı.
You are a mom also. Uh, I live for my, again, you say that feeling paid and everything.
Başta çocuğum için, sen de annesin, bilirsin bu duyguyu. E sonra dediğin gibi faturalar ödemek ve birçok sorumluluk.
Uh, so I say at the, at the end of the day, I'm so tired and I did nothing for me.
Ve gün sonunda uzandığımda çok da yorgun hissettiğim zamanlarda soruyorum kendime, kendim için ne yaptım?
So really, like, life just take time from me. Yes.
Hayatı çok seviyorum ama hayatın benden zaman çaldığını düşünüyorum ve maalesef kendimi unuttuğumu hissediyorum.
So, uh, and I forget sometimes. So as you say, I will try to do, uh, sit down.
Take time for you, and because it's not the destination, the
Yes.
Yolculuk çok önemli.
journey is very important. I went on a pilgrimage to the Camino where we walk, uh, for two weeks.
Yürüdüğümüz Camino'ya haç yolculuğuna çıktım. İki hafta boyunca ve oldukça ilginç.
And it's quite interesting, the Camino, there was rain, there was slush.
Camino'da yağmur vardı ve her gün sulu kar vardı.
Every day we were walking thirty-six kilometers, stopping at churches, lighting candles, talking to people, eating in monasteries.
otuz altı kilometre yürüdük. Kiliselerle mum yakmak, manastırlarda yemek yiyen insanlarla konuşmak ve sonunda Santiago'ya Saint James Kilisesi'ne gittik.
And then we finally entered Santiago into the Church of Saint James.
Mm-hmm.
Ve yolculuktan sonra içeri girdiğimde dürüst olmalıyım, hedefe ulaşmamız güzeldi.
And I have to be honest, when I walked in after the journey, it was nice that we reached the destination, but I understood it was not about the destination, it was the journey.
Ama bunun hedefle ilgili olmadığını anladım. Bu yolculuktu ve bu hayatın hikayesi.
And this is the story of life that we must
It was the way.
Aslında
remember.
Yes, it is, it is very nice.
yoldu. Evet, çok doğru.
Uh, you said we talked before, uh, before the closing our program, uh, we need, uh, good practices from you, like meditation, a small practice from you.
Daha önce konuşmuş olduğumuz gibi Meera, programımızı kapamadan önce seninle bir meditasyon, kısa bir yoga practice'i yapmak istemiştik.
I know you
Ve bu
Okay, so we're going to do a
are very good.
pratiği bizim
demo in the studio.
Is
stüdyomuzda
Okay, so give me two minutes.
yes, is it possible?
kısa da olsa
I'm going to change.
Uh-huh. Is it
deneyimleyeceğimiz
And then
possible if we are?
için çok mutlu olacağız.
let's do it.
Okay, perfect.
Let's do it.
Thank you so much.
Okay.
Okay. Evet sevgili Aylin Hanım, e, sizlerden de biraz dinlemek istiyorum. Çünkü çok yoğun bir iş temposu ve bir iş geçmişiniz var. E, çok başarılarınız var, ödülleriniz var. Siz nasıl e, kendinizi kontrol edebiliyorsunuz? Nasıl dengede kalabiliyorsunuz? E, nasıl mental sağlığınızı aslında e, dinç tutabiliyorsunuz?
Şimdi e, bu e, denge işi çok son dönemin en popüler e, konularından bir tanesi, dengeyi tutturmak, iş özel hayatla alakalı.
Evet.
Şimdi ben bir sarkaç modeli üstünde çalışıyorum, kendimden yola çıkarak.
E, rasyonel e, tarafta e, iş insanlarının kafası biraz daha rasyonel taraf ağır bastığı için e, duygusal taraftan değil de rasyonel taraftan yürüyorum. Bu da hani matematikte bir sarkaç e, vardır, böyle salınır.
Evet.
Şimdi insan duygusu da aynen bu sarkaç modelindeki gibi aslında sabit durmuyor. Gün içerisinde bile farkındaysanız defalarca bizim duygularımız farklı yönlerde gelip gidiyor.
Evet. Çok haklısınız.
Şimdi bu ortada durabilmek aslında tam dengede durabilmek. Bu o kadar kısa sürelerde yapabildiğimiz bir mesele ki. E, ama amaç zaten sürekli ortada durmak değil.
Hı hı.
Bunu fark ettiğimiz zaman, duygu salınımlarımızı bu sarkaç içerisinde fark ettiğimiz zaman birinci mesela öncelik uçlardan kaçınmak.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok mesela üzgün müyüz bir uç?
Hı hı. Hı hı.
Çok aşırı stresli miyiz bir uç?
Hı hı.
Bunu fark ettiğimiz zaman bu sarkaçta geriye doğru gitmemiz gerekiyor. Bununla ilgili yöntemler istemediğiniz kadar var. Yani herkes zaten nasıl yapacağınızı söylüyor. Önemli olan fark et, yani o duygunuzun farkına varmak.
Evet. Ve tabii hem farkına varıp hem de bunu tabii uygulayabiliyor olmak.
Zor olan o. Ha, ha. Bir de bir şey var. Herkes her şeyi, bizler danışmanlar bir şey önerirken zannediyor ki karşı taraftaki insanlar herkese yarayacak. Böyle bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani binlerce bunun farklı tavsiyeler var, tarz, tarzları var.
Tarzları var. Hı hı.
Önemli olan sizin kendi duygunuzu yakalayabilmek gün içerisinde. Bunu yakaladıktan sonra kendinize uygun çözüm modelini aslında bulabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani yürümek mi sizin işinizi, duygunuzu, o ha o sağlanmada size faydalı oluyor, sizi daha ortaya çekiyor, o sinirinizi yatıştırıyor.
Size iyi geliyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte efendim öfkenizi ne yatıştırıyor?
Hı hı. Hı hı.
Bu, bunları bulduktan sonra e, aslında en önemli şey işte dediğim gibi o andaki duygunuzu yakalayabilmek e, o salınım içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederiz. So, e, şimdi Meera Hanım geldi. E, kendisinden çok kıymetli bize şu anda e, bir meditasyon e, praktisi gösterecek. To join you. Yoga pratiğinize size katıldığım için çok mutluyum.
I'm so glad. Let's learn some techniques to reduce stress.
Stresi azaltmak için bazı teknikler öğrenmemize çok sevindim.
So when you're feeling stress, what I do is I put my hands face down and I sit in this position, because then we are rooted to the ground and we're able to root down into the earth.
Evet, stresli hissettiğimde yaptığım şey ellerimi yüzüstü koymak ve bu pozisyonda oturmak. Çünkü o zaman yere kök saldık ve dünyaya kök salabiliyoruz.
Now, the most simple thing that we forget is to take three breaths.
Şimdi unuttuğumuz en basit üç şey nefes almak.
So let's breathe in
İçeri ve dışarı.
and out.
If anyone's watching me, please do it with me.
Eğer biri izliyorsa lütfen benimle yap. Nefes al.
Breathe in and out.
Ve dışarı.
Last time, breathe in
Son kez nefes al.
and out.
Dışarı.
Take a second, close your eyes.
Bir saniye gözlerini kapat.
Let the problem, let the stress disappear.
Problemin yok olmasına izin ver.
Stay in the moment of connectivity with the universe.
Evrenle bağlantı anında kalın.
The next thing I do is I take my right hand and I close my right nostril, and we breathe out through the left nostril.
Yaptığım bir sonraki şey sağ elimi tutmak ve sağ burun deliğimi kapatıyorum. Sol burun deliğinden nefes alıyoruz.
Breathe in through the left, out through the right.
Soldan nefes al. Sağdan dışarı.
Breathe in through the right,
Sağdan nefes al.
breathe out to the left,
Sola nefes ver.
slowly, in through the left, out through the right,
Yavaşça soldan içeri. Sağdan dışarı.
again, in through the right, out through the left.
Tekrar sağdan. Ben yaparken soldan dışarı.
As I'm doing it, I'm going to explain.
Bunu açıklayacağım.
This balances the parasympathetic nervous system and is very calming to the mind.
Sinir sistemini dengeler ve soldan zihne çok sakinleştirici.
Out through the left, in through the left,
Soldan içeri.
out through the right,
Sağdan dışarı.
in through the right,
Sağdan içeri.
out through the left.
Soldan dışarı.
You need to do this sixty times to really start to calm down.
Gerçekten sakinleşmeye başlamak için bunu altmış kez yapmalısın.
After you do it sixty times, we don't have that time on the show, but please do it sixty times.
altmış kez yaptıktan sonra şovda o zamanımız yok. Ama lütfen altmış kez yap. Hadi on kez daha yapalım.
Let's just do it ten more times 'cause we're together, and let's enjoy this calmness.
Çünkü birlikteyiz ve bu sakinliğin tadını çıkaralım.
All of you have such busy lives.
Hepimizin çok meşgul hayatları var.
Let's do it together.
Hadi soldan birlikte yapalım.
Out through the left, in through the left,
Soldan içeri. Sağdan dışarı.
out through the right,
Sağdan içeri.
in through the right, out through the left, in through the left,
Soldan dışarı. Soldan içeri. Sağdan dışarı.
out through the right,
Sağdan içeri.
in through the right, out through the left.
Soldan dışarı.
You must be calming down already.
Şimdiden sakinleşiyor olmalısın. Lütfen bunu aklınızda bulundurun.
Please keep this in mind. It's very simple, but very effective.
Çok basit ama çok etkili.
The last thing I do in my personal life when I'm stressed, I take a minute and I do cat and cow.
Stresliyken kişisel hayatımda yaptığım son şey. Bir dakikamı ayırıyorum. Burcu ile birlikte yapacağız. Tamam, öyleyse hadi yapalım.
Burcu, we're gonna do it together. Mm-hmm. Okay, so let's do cat. Breathe in, cat.
Nefes.
Breathe out, cow.
Nefes. Nefes al.
Breathe in, cat. Breathe out, cow.
Nefes ver.
Breathe in, cat.
Nefes al,
Breathe out, cow.
ver.
And then you can slow it down.
Ve sonra yavaşlatabilirsin.
Breathe in, cat.
Nefes, tut onu.
Hold it.
Nefesi al.
Breathe out, cat, cow. Breathe in.
Nefesi ver, nefesi al. Nefesi ver.
Breathe out. I recommend you do this sixty times.
Bunu altmış kez ve bundan sonra yapmanızı tavsiye ederim.
And after this, I like to do another asana, which I'll share with you.
Başka bir asana yapmayı seviyorum ve seninle paylaşacağım.
I don't know how Burcu will do it without pant, yoga pants, but Mm-hmm.
Bunu pantolonsuz nasıl yapacaksın bilmiyorum Burcu ama yoga pantolonuyla dene.
you're gonna try. Mm-hmm. So you take your right leg and you hold it close to your heart.
Yani sağ bacağını alırsın ve kalbine yakın tutarsın.
It's like calming a baby, but you do it for yourself.
Bir bebeği sakinleştirmek gibi ama kendin için iyi. Buna sen denir, sağ bacağını sallarsın.
It's called, you, you shake your right leg, you hold it in your hands and you do it sixty times.
Ellerinle tutuyorsun ve altmış kez yapıyorsun.
It's incredibly calming to the parasympathetic nervous system.
Parasempatik sinir sistemini inanılmaz derecede sakinleştiriyor.
It calms the neurons, it calms the brain.
Nöronları sakinleştirir ve beyni sakinleştirir. Her haftada en az altmış ila bir yirmi dakika yapmak lazım ve garanti ederim her şey çok sakinleşmeye başlayacak.
You need to do at least sixty to one twenty on each side. And I guarantee everything will start to calm down. Very, very important yoga asana.
Çok önemli yoga asana ve şimdi solla deneyelim.
And now let's try with the left. Those of you watching, please do try it.
İzleyenler lütfen deneyin. Sana söz veriyorum, bu sana fayda sağlayacak.
I promise you this is gonna benefit you.
Bacağının burada mı, burada mı yoksa burada mı olduğun önemli değil.
It doesn't matter whether your leg is here or here or here. It doesn't matter.
Sadece zihninizdeki sakinleştirici etki ihtiyacımız olan şey.
Just the calming influence on your mind is what we need.
Bu sıkıntı için inanılmaz.
This is incredible for de-stressing.
Bu ve zayıf olman önemli değil.
It's, and it doesn't matter whether you're thin, fat, overweight.
Şişman, kilolu, yoga, yoganın evrenle bir nefes birliği olduğuna bakmaz.
Yoga doesn't look at that. Yoga is a union of breath to the universe.
Bizi yüksek benliğimize yeniden bağlar.
It reconnects us to our higher self. These few asanas, if you practice it when you're stressed, I promise you, you will center yourself.
Stresli olduğunuzda uygularsanız, söz veriyorum kendinizi meditasyona. Şimdi bazılarınız diyor ki ama ama aman tanrım ofisteyim, stres var, oturup bu yoga uygulamalarını yapmaya başlayamam.
Now, some of you out there are saying, but oh my God, I'm in the office, there's stress, I can't just sit down and start doing these yoga practices.
Masanda oturuyor olsam bile sana Nadasdy'yi gösterdiğim bu nefes egzersizlerini yapabilirsin.
Even if you're sitting at your desk, you can do these breathing exercises where I showed you the Nadi Shuddhi, where you breathe in, out through the right, in through the right, out through the left.
Nerede? Sağdan sola, soldan sağa, sağdan sağa, soldan sola.
The other one you can do to de-stress is to literally take your breath out.
Kelimenin tam anlamıyla nefesini çıkarmak.
You can do it in your office, you can do it in your chair, you can put your phone on mute if you're having a crazy conversation and pull back and do this sixty times.
Ofisinde yapabilirsin, sandalyende yapabilirsin. Çılgın bir konuşma yapıyorsanız telefonunuzu sessize alabilirsiniz ve geri çekin. Ve bunu altmış kez yapın.
I do it, and I promise you it brings back perspective.
Yapıyorum ve size söz veriyorum, perspektifi geri getiriyor.
Suddenly, nothing seems as stressful, nothing seems as important, nothing seems as crazy.
Aniden hiçbir şey stresli görünmüyor. Hiçbir şey önemli görünmüyor. Hiçbir şey çılgınca görünmüyor ve bunu kendimiz için yapmalıyız.
And we need to do this for ourselves because we need to pull it back for us.
Çünkü bizim için geri çekmemiz gerekiyor.
I hope this is going to help you de-stress, and I hope that we are going to live in a world that values mental peace over wealth, because mental peace is our real wealth.
Umarım bu yardımcı olur ve umarım değer veren bir dünyada yaşayacağız. Servet yerine zihinsel barış. Çünkü zihinsel barış gerçek bir zenginliktir.
Thank you, Burcu. God bless you. Thank you.
So dear Meera, thank you so much.
Sevgili Meera, çok teşekkür ediyorum.
Aylin çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Uh, thank you for joining us, our program.
Bize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Thank you for everything you brought us.
I have a small gift for you.
Sana küçük bir hediyem var.
This is our giving fragrance.
Bu bizim veren kokumuz.
It has no alcohol in it.
İçinde alkol yok.
It's very special.
Çok özel. Gelirler vakfa gidiyor.
The proceeds go to the foundation. I'd like you to enjoy it.
Zevk almanızı isterim. Bu çok yakında marketlere geliyor.
This is coming to the market very soon, so please look out for it.
Bu yüzden lütfen ona dikkat et.
Thank you so much. You're so kind.
Hediyeniz için çok teşekkür ediyorum.
Thank you so much.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Thank you.
Ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Ayrıca konferansa verdiğiniz destek için de çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli destekleriniz bizim için.
Çok, çok memnun oldum ben de. Çok sağ olun.
Mersi.
Thank you.